Merhabalar, ben Eczacı Levent Gökgünneç. Brand Week İstanbul iki bin yirmi dörtteyiz, Healing Hall'deyiz ve sağlığın geleceğini konuşuyoruz. E, şu anda konuğum Eczacı Filiz Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, ve çok güzel bir konumuz var, çok popüler bir konumuz var, kolajen.
Evet.
Evet, niye kolajen diyeceğiz şimdi birazdan. Şimdi son dönemin en önemli, son dönem dediğimiz hemen hemen son dünyada on yıldır, Türkiye'de altı yedi yıldır en önemli konularından bir tanesi kolajen haline dönüşmüş oldu şu anda. E, supplement dünyasında ve güzellik dünyasında öyle söyleyelim. E, soru, şöyle sorarak başlayalım. Neden kolajen bu kadar popüler oldu? Niye kolajene ihtiyaç duyuyor insanlar?
Şöyle ki e, hepimiz stresli ve e, yoğun bir yaşam tarzının içerisindeyiz. E, bir taraftan uzun yaşam beklentimizle birlikte e, fiziksel, mental ve görsel olarak da sağlığımızı korumaya çalışıyoruz. E, bunu neyle yapıyoruz? E, eğitimin, bilimin ve sağlık bilincinin gelişmesiyle kendimize güvenebileceğimiz destekler arıyoruz. E, bunların başında da kolajen geliyor. Yani bu noktada kolajen devreye giriyor bence.
Hı hı.
E, çünkü kolajen biliyorsunuz yirmili yaşlara kadar kendisi vücudumuzda doğal olarak sentezleniyor ama e, yirmi beşli yaşlarımızda, otuz beşli yaşlarımızdan sonra e, senede yüzde bir olarak e, her sene eksiliyor. Çok iyi yaşam tarzı, işte egzersizimiz, sporumuz, uykumuz, beslenmemiz hani çok normal olsa bile, çok fevkalade olsa bile yüzde bir eksiliyor.
Beslenmemiz.
Menopozlu yaşlara yaklaşırken bu oran daha da yükseliyor. Yüzde beşlere kadar yükselebiliyor. Ee, düşünün yani ortalama yüzde üç olsa bir on senede yüzde otuz kaybımız oluyor.
Hı hı.
Çok büyük bir rakam. Ee, bir de vücut proteinlerimizin zaten yüzde yirmisi kolajenden oluşuyor.
Hı hı.
Derimizin yüzde yetmiş beşi kolajenden oluşuyor. Elastikiyetimiz, e, doku kayıplarımız, sarkmalar, yer çekimi. E, dolayısıyla bence e, kadınlarımız kendi o benzersiz hikayelerini yazarken en büyük destekleri kolajen olmalı diye düşünüyorum.
Evet ki bu da aslında genel kabul görmüş durumda şu anda ki kolajen gerçekten çok hani popüler ve her sene de kullanım artıyor. Bu arada bu sadece Türkiye'de değil, hani yurt dışındaki e, toplantıları, kongreleri de hep takip ediyoruz. E, önümüzdeki bir beş on yılda kolajen yükselerek devam edecek gibi e, görünüyor şu anda. Tabii burada çok önemli bir şey söylediniz. O gerçekten önemli bir faktör. Modern hayatın yıpratıcı, yani hepimiz yıpranıyoruz şu anda.
Doğru, doğru.
E, ve birbirimize de cildimizi gösterdiğimiz için ilk olarak, e, ilk görünen yer o tabii ki.
Evet.
O yüzden oranın daha böyle sağlıklı, daha pürüzsüz, daha e, nemli olması, esnek olması bizim için çok değerli.
Çok önemli, çok önemli. Evet.
E, peki şimdi şöyle de bir durum var. Bu kadar popüler olmuş bir konuda çok fazla ürünle karşılaşıyoruz. Şimdi bir eczacı olarak sizin e, görüşünüzü merak ediyorum.
Doğru.
İyi bir kolajen ürünü, iyi bir e, kolajen takviyesini nasıl ayırt etmek lazım?
Benim için kolajen seçiminde en önemlisi menşei. Ee, kolajenin yapısına göre, menşeine göre büyükbaş hayvanlardan ve marinden elde edilebiliyor.
Balık kaynaklı olabiliyor yani.
Balık kaynaklı olabiliyor. Ee, balık kaynaklı olan kolajenlerde partikül büyüklüğü daha stabil. iki bin üç bin Dalton arasında.
Hı.
E, ikinci önemli konu e, ağır metal analizlerinin yapılıp yapılmamış olması.
Hı.
Çok önemli bir konu. E, biliyorsunuz büyükbaş hayvanlarda o ağır metaller daha çok kemiklerde birikiyor. Hani bunun için ben e, marin kolajeni daha e, güvenli buluyorum. E, tabii marin kolajeni seçmemde e, bir sürü bunun gibi faktörler var. Dini kısıtlamalardan muaf oluyor.
Hı hı.
E, emilimi bir buçuk kat daha fazla oluyor.
Emilimin sindir, insan sindirimine daha yatkın olduğuna dair zaten var makaleler, evet.
E, evet, evet. Bunun gibi faktörler.
Ee, o zaman şöyle demek lazım. Sadece hangi kaynaktan elde edildiği değil, e, bunun nasıl elde edildiği ve elde edilirken nasıl saflaştırıldığı da önemli.
Evet.
Şimdi kolajen dünyasına baktığımızda en ön planda olan ülkelerin Fransa, Japonya, Almanya olduğunu biliyoruz. Aslında burada patentli kolajenler çok var ham madde olarak.
Hı hı.
Ee, biraz belki buna bakmak lazım, kullanıcı adına söylüyorum. Bir ham maddede acaba patent var mı? Çünkü patentli kolajenlerde her zaman bu söylediğimiz saflaştırma ve analizler e, tek tek yapılıyor. Her adımda dikkat ediliyor ve ona göre üretiliyor. E, onlar biraz daha değerli gibi görünüyor. Peki bir soru daha. Ne kadar süre önereceğiz biz kolajeni kullanıcılara?
E, kolajen vücudumuzun çimentosu diye de geçiyor.
Hı hı.
Yani hücrelerin arasını dolduran, dokuların arasını dolduran, e, kolaj görevini yapan, birbirine yapıştıran bir e, protein. Dolayısıyla otuz beş yaşından sonra hani mümkün olduğu kadar kullanın diyorum ben. E,
Peki bir küre gerek var mı orada? Diyelim ki işte üç ay kullanın, bir süre ara verin, tekrar üç ay kür yapın gibi.
Evet, evet. Mesela üç aylık süreler e, öneriyorum.
Hı hı.
E, Ama aralarda da böyle idame doz olabilir. Mesela üç ay beş bin miligram e, marin kolajen kullanılıyorsa daha sonra bin miligram idame dozuna geçilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı, orada da aslında form önemli. Şimdi beş bin ve on binlikler genelde toz ya da sıvı şat formda oluyorlar.
Doğru, doğru.
Binlikler tablet kapsül formda oluyor. Daha az miktar olduğu için. Belki o şatlarla bir ilk girişi yapıp ya da tozla girişi yapıp sonra tablet kapsül şeklinde devam edilebilir, idame dozu yapılabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Peki sizin deneyiminizde herhangi bir yan etki, herhangi bir risk oldu mu kolajen kullanıcılarında eczanede?
Hayır, hiç görmedim. Hiç görmedim.
Yani bu istenen dozlarda veya tavsiye edilen dozlarda kullanıldığında güvenli gibi görünüyor şu anda kolajen takviyesi.
Evet, güvenli. Eğer bir hani deniz ürününe karşı bir alerji ise dikkat etmek gerekiyor tabii.
Ha, balık alerjisi olanlara dikkat etmek lazım diyoruz. Doğru.
Onu sorguluyoruz zaten.
Ee, son bir soru o zaman kolajenle ilgili. İyi bir kolajen takviyesinde formülasyonda başka ne olması gerekiyor sizce? Neye dikkat edersiniz? Sadece kolajen mi yoksa farklı bir şeyler de olsun mu içinde?
Ee, ben kendi formülümde kullandım.
Hı hı.
Çünkü e, hani onu çapraz bağlarla desteklemek için e, elastin, seramit, e, hyaluronik asit gibi e, evet kullandım.
Hı. Yani cilt sağlığına yönelik farklı etken maddelerle beraber kombine formülasyonlar var.
E, ayrıca antioksidanlar da ilave ettim. Hani bir taraftan hücre e, temizliği yapılırken serbest radikallerimizi bir taraftan da kolajenin görevini daha iyi yapabilmesi amacıyla e, bu şekilde
Hı hı. Hı hı. Yani hem sentezi arttırmak hem de ortalığı birazcık toparlamak, antioksidan anlamda serbest radikalleri biraz ayak altından çekmek bize daha çok destek olabilir kolajen konusunda.
toparlamak gibi.
Evet, kısa da olsa kolajenle ilgili böyle bir e, şey yaptık, e, giriş yaptık diyelim. Kolajen konusu bitecek bir konu değil zaten ama en kısa, en özet şekliyle kolajenin bizim için, modern insan için önemi budur.
Evet, evet.
Bu şekilde kullanılır ve hani bir ürün seçerken e, az çok nelere dikkat edilmesi gerekir, e, onları anlatmış olduk. E, Healing Call'den şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki programda tekrar buluşmak üzere.
Teşekkür ederim.